Merhaba, Astroloji Gündemi Podcast'ına hoş geldiniz. Ben Ayşegül Türker. Bugün karşımda Dilek Aygen var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Ayşegül?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Bu bizim Dilek'le planladığımız üçüncü senemiz herhalde podcast konusunda.
Evet, evet.
<laughs> Ve Ekim ayını konuşmak için birlikteyiz. Dilek'le Ekim ayında çok önemli astrolojik olaylar var. Hepimizin hayatında yenilikler ve değişiklikler getireceğini düşünüyoruz. En azından bunlar için bir yeni başlangıcın hissiyatını şimdiden içimizde hissediyoruz. Özellikle ilk önce şeyden başlayalım istiyorum Dilek. Ne dersin? Ekim ayına şöyle bir genel bakış yapalım.
Tamam, öyle yapalım. Çok iyi olur. Ekim ayına zaten Ay Başak'la başlıyoruz. Biraz
Bu arada çok pardon, araya girmem lazım. <laughs> Ben modern ve Batı astrolojisi bakış açısıyla bir şeyleri anlatıyor olacağım. Dilek de
Ben de hem modern hem Vedik. Yani Batı ile Doğu sentezleyerek anlatacağım.
Vedik. <chuckles>
Eee, ve öyle daha çok verim aldığımızı düşünüyorum çünkü.
Evet, o, e, bir şeyleri farklı söylediği zaman bilin ki oradan Vedik geçmiştir.
Vedik.
<chuckles> Efendim şimdi Ekim ayı dediğimiz zaman Terazi burcundayız. Değil mi Dilekçim?
Aynen, Güneş Terazi ve iki Ekim'de de zaten bir tutulma meydana gelecek. Güneş tutulması Terazi burcunda.
Evet, Ekim ayının
Evet.
e, en önemli gökyüzü olayı diyebiliriz.
Evet.
Terazi burçlarının birazcık Güneş Terazi'yi Vedik tarafından anlatır mısın bize?
Şimdi Güneş Terazi'yi Vedik tarafından anlatmak kolay olmuyor. Çünkü terazinin içinde üç tane ayrı takım yıldızı var biliyorsun.
Evet.
O yüzden kolay değil. Haşta, Çitra ve Svati üç partiden, e, oluşuyor. Tek bir değil. Yani bizim batıda terazi dediğimiz anda bir tek terazi olmuyor. <laughs> Yani bu tutulmada zaten Haşta da meydana gelecek. E, Haşta takım yıldızında meydana gelecek ve o yüzden bloke olmuş her şeyi çözümleyip bırakıp ayırmamız gerekiyor.
Ah, dur bir dakika, dur, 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 çok iyi.
Parçalara.
<laughs> Heyecanlandı Dilek.
Evet. Benim Merkür'üm Koç, hızlı giderim, sen beni durdur. <laughs>
<laughs> Şimdi Batı ile Vedik arasında çok büyük farklılıklar var.
Çok.
O yüzden Vedik konuşan astrologların nasıl konuştuğunu anlamıyoruz. Bambaşka bir dil, Fransızca konuşuyorlarmış gibi geliyor. Bizim, e, gazetelere, dergilere, YouTube'a, podcast'e, Instagram'a yazdığımız çoğu şey Batı astrolojisiyle daha anlayabileceğimiz dilden konuşmaya çalışıyoruz. Şimdi Güneş Terazi burcundayken genel olarak bizim hissettiğimiz veya değişiklikler neler oluyor?
Hı hı.
Mo-, Batı astrolojisinden başlarsak.
Yani tabii.
Çünkü Vedik'e girdiğimiz zaman çok bambaşka, herkesin kendi kişisel haritasına girmemiz gerekiyor.
Aynen öyle.
Keza Batı astrolojisinde de, yani modern astrolojide de aynı şekilde ama artık biraz daha bilinen ve telaffuz edilen tarafta olduğumuz için Batı astrolojisinde Güneş terazide doğan insanların hissettiği şeyler nelerdir ya da ne demektir? Sen kendi bir yorumundan aktarırsan.
Tamam, evet, anlaştık. Yani Güneş Terazi burcuna geçtiğinde zaten Terazi burcu Venüs yönetiminde, Güneş'in Venüs'le ve hatta Yücelim Satürn'le kavuşumu gibi düşünün. Adalet ön plana çıkıyor, hak hukuk konuları ön plana çıkıyor terazide. Diplomasi ama adalet nedir? Tabii onu tartışmak lazım. Adaleti, e, insanlar farklı anlıyor ama terazinin kefelerinin dengeye gelmesi için hakla haksızın uyuşması var. Yani Güneş Terazi aslında bunu bize anlatmaya çalışıyor. Evet, bir olay var, bir adalet sağlanacak ama haklıyla haksızın, e, eşit derecede birbirlerine uzlaşıp el sıkışması aslında Terazi burcu. Yani ay ben haklıyım diyen bir terazi haksızla da, e, uyum sağlayabilmeli. Çünkü tek taraflı ilişki gitmiyor. Bu ilişkiler konusu ön planda. Zaten ortaklıklar dediğimiz ilişkiler ve iş birliktelikleri terazinin konusu. El sıkışmadan tek başımıza yürürsek Koç burcu gibi oluyoruz. Koçun karşısı iki kişinin el sıkışması. Yani Güneş terazide aslında denge ve uyum bunun için gerekli. Fakat bu tutulmada, e, gelmedi.
Tutulmaya gelmeden önce başa sarıyorum.
Peki, tamam sar.
Evet, yani en basit haliyle aslında söyleyebileceğimiz şey şu. Terazi burcundan anladığımız şey ortaklık, birliktelik, bizin oluşması. Yani benin karşısında olan şey biz. Biz olabilmek için gerekli olan şey de iki tarafın da ortaklık, ortak bir şekilde ödün verdiği şeylerle dengeyi oturtabilmesi.
Yani aslında çok doğru. Eee, iki tarafın beraber. Yani ben Dilek'sem, sen Ayşegül'sen, ben Ayşegül diyorsun, ben Dilek diyorum. İkimizin el sıkışmasından biz oluyor. Yani iki elin, hani bir elin nesi var hiç ama iki elin kuvveti gibi düşünün Terazi burcunu. Bu ilişkiler evet, evlilikler evet, Satürn sayesinde ortaklıklar evet. Yani iki benin oluşmasından meydana gelen bizi anlatıyor terazi.
Evet, peki burada meşhur astrolojik miti e, masaya yatıralım istiyorum ben. Teraziler gerçekten kendi istediklerini karşındaki istemiş gibi gösterip yoluna getirirler mi? Punduna oturturlar mı? Hani koç istediğini bağıra bağıra, terazi istediğini çağıra çağıra yaptırtır derler ya. <chuckles> Sence böyle mi?
Evet. Evet, ben
Yani bana en çok gelen sorulardan bir tanesi bu olduğu için şimdi sana soruyorum. Bakalım sen nasıl düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Evet, çünkü neden? Sağ gösterip sol vurabiliyorlar. Çünkü neden? Nedeni var. Uyum istiyorlar, sevgi istiyorlar. Terazi sevgidir. Yani Venüs yönetiminde, e, sevgi olabilmesi için ilk başta ay sevileyim, sevilmek ister. Aslında şöyle düşünelim. Balığın antisyası tabii ki de terazi. Yani o düş, o büyük sevginin yeryüzü yansıması, onun taklidi.
Sevilebilmek için, sevmek için mış gibi yapıp sonradan kendi bildiklerini okuyorlar.
<chuckles>
Çünkü sadece güneş burcundan oluşmuyoruz.
Evet. Ya, i bu şey olarak soruyorum aslında.
Evet, yani <clears throat>
Yani bu egosunu tatmin eden şey dengeyi bulabilmesi bir terazi burcunun, değil mi yani?
Aynen öyle. Hı hı.
Bu tera- biz de Ekim ayının yirmisine kadar, yirmi birine kadar bu terazi burcunun hissiyatıyla ortaklıklar, denge, adalet duygusu içerisinde hayatımıza devam ediyor olacağız.
Evet, aynen.
Peki burada, e, bu ay önemli olan olaylardan bir tanesi güneş tutulması ve bu güneş tutulması iki Ekim'de, hemen Ekim ayının başında başlıyor.
Hı hı.
Şimdi güneş tutulması dediğimiz zaman en önemli karşımıza çıkan problemlerden bir tanesi ne? Hemen şu anda, bugün hayatımızı değiştirecek bir gökyüzü olayıymış gibi algılanması. Halbuki güneş tutulması etkisi çok uzun süren, zaman zaman bunun başlangıçlarını hissettiğimiz ama yıllar içerisinde etkisini gördüğümüz, örüntülerini hayatımızda gördüğümüz bir gökyüzü olayı. Bu da ne zaman oluyor? Haritamızın önemli bir noktasına değdiği zaman, değil mi? Yani.
Aynen öyle. Zaten yedi dakika kadar uzun bir, eee, süre var. Hatta yirmi beş saniyesi de var. yedi yıl demek yaklaşık ki üç yıldan beri ayak sesleri gümbür gümbür geliyor. Yani terazide olduğu için ilişkiler, ortaklıklar, işte iş birliktelikleri, evlilikler bunlar mercek altında zaten üç yıldır ve tesadüf değil tabii ki de hayatta hiçbir şey. Satürn ve Neptün balıktayken, yani Satürn balıktayken de, e, bu etkileri hissettik üç yıldır. Şimdi evet, e, iki Ekim'de olacak tutulma ama ha, evet iki Ekim'de oldu, şimdi bütün astrologlar anlattılar böyle negatifini pozitifini. Ha, üç Ekim'de olmayacak bunlar tabii ki de. Hani beklemesin kimse.
Ee, şöyle yapmıyoruz arkadaşlar.
Çünkü zamana yayılacak.
yirmi bir kırk dokuz Türkiye saatiyle biz iki Ekim'de böyle mumlarımızı yakıp, e, meditasyonumuzu yapıp güneş tutulmasıyla birlikte yepyeni bir hayata başlamıyoruz. Bu o anda gerçekleşen yedi dakikalık bir gökyüzü olayı ve bunun etkilerini çok uzun süre hayatımızda hissedeceğiz.
Hı hı.
Evet, senede, e, e, iki ya da üç kere güneş tutulması geçiriyoruz.
iki ya da üç kere, üç kere.
Hiçbiri diğerinden çok daha etkili değil. Hayatımız boyunca her sene bu iki ya da üç kerelik güneş tutulmalarını geçirmeye devam ediyoruz. Hepsinin hayatımızda kırılma noktaları ve kırılma alanları var. Bu sene geçireceğimiz bu güneş tutulması, yani iki bin yirmi dördün son güneş tutulması olan terazi güneş tutulmasında da
Bir dönemin, e, kapanışı var.
Evet.
Gerçekten.
Evet. O yüzden ilk önce bunu ele ala-, alın, alalım. İlk önce bunu ele alalım istedik.
Alalım.
<chuckles> Eee, yani Ekim ayında çünkü bununla ilgili kendi hayatımızda olmasa da etrafımızda bununla ilgili gündemler oluşacak, değil mi? Yani teraziden bahsediyoruz, Merkür'den bahsediyoruz. Güneş tutulması deyince ay, güneş bir arada demek, yeni bir başlangıç demek.
Bir arada.
Çok güçlü bir başlangıç demek.
Eskiyi bitirmeden yeniyi başlatmaz hiçbir güneş tutulması.
Evet ve Merkür'le kavuşumda olduğu için bununla ilgili haberler, bilgiler alacağız.
Aynen öyle ve ortalık toz duman olacak biliyorsun, Merkür'ün ana şeyidir kopyalamak olmasına bir rağmen toza dönüştürmek. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Hani bir dönemin gerçekten kapanışı var çünkü Güneş, Ay, Merkür bir arada, e, hiçbir şey eskisi gibi olmayacağını bir kere herkes anlamalı. Bu çok önemli. E, bir dönem harbi kapanıyor ve yeni bir, e, döneme geçiş yapacağız ve akslar değişecek biliyorsun ay düğümlerinde.
Evet.
E, Başak ve Balık aksına geçecek. Ben şöyle diyorum. A-, Akrep Boğa'dayken acıdan tekamül bitti. Koç terazideyken ilişkilerle tekamül, evlilikle tekamül bitti. Şimdi hastalıkla tekamül bitiyor. Çünkü Başak, endişeler, hastalıklar, e, evhamlar ve vesveseler bitecek. O yüzden bu tutulma çok önemli. Yepyeni bir balıkla bir dönem başlıyor. Geri, retro gibi ya ay düğümleri. Hani normal saatin tersine sarma gibi. E, o yüzden farklı bir, e, bakış açısıyla önemsiyorum bu tutulmayı. Her birimizin tabii haritalarımıza göre o alanlarında bitişler ve ayrılıklar olacak. E, orada üçüncü evinde olan, ki onu anlatırız, e, bir kişinin terazi tutulması kardeşleri ve yakın arkadaşları, kuzenleriyle gibi bir ayrılık ve yenilikler hayatına gelecek. Eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Yani bunun altını çizelim. E, ama yani tabii üç Ekim'de dört Ekim'de de olmayacak. Onu da çizelim.
Parmak şıklattık ve başladı değil tabii ki.
<chuckles>
Şimdi Merkür'le kavuşumda dedik. Ee, evet, bir toz bulutundan bahsetti Dilek. Ben de şöyle bahsetmek istiyorum. Yani bu bizim çokça duyacağımız, çokça konuşacağımız ilişkiler ve adalet ve bunun adil olması için ya da uyum içerisinde olabilmesi için konuşmaların yapılacağı önemli bir günden bahsediyoruz. Bu tabii ki her yeni ayda söylediğimiz bir şey. Ay görünmez durumda olduğu için yeni ayda hiçbir şey böyle başlamıyor. En basit yeni ayda bile bizim söylediğimiz şey nedir? Hilal döndüğü zaman ancak bir şeyler görünmeye başlar. Çünkü işte bir yığın geleneğimiz bile var yani yeni ay çıktığı zaman aslında hilal çıktığını düşünüyoruz kültürel olarak. Ama hilalden itibaren, yani dört Ekim'den itibaren bir şeylerin konuşulduğu, yeni bir dönemin başladığı bir şeylere gireceğiz.
Ee, burada önemli bir şey daha var tabii ki.
Aynen. Eee, tutulma haritasını, ııı, konuşursak yükselen İkizler ve Mars Yengeç aslında o da çok önemli.
Tutulma haritasından. Evet.
Hani, sen hangisine vurgu yaptın? Her şey çok önemli olduğu için.
Her şey çok önemli. Okay.
<chuckles> Ha, sen istiyorsan söyle, ben ona göre ekleyeyim.
O zaman ben şuradan başlayayım. Okay. İkizler yükseleni olan bir haritadan bahsediyoruz. Bir güneş tutulmasından bahsediyoruz. Terazide olduğu için ve Merkür'le kavuşumda olduğu için bunun içerisinde eğitimin olacağını, Jüpiter de ikizlerde olduğu için ve yükselene çok yakın bir yerde olduğu için çok fazla için dedim ama bunların hepsi için için.
<chuckles> Şimdi şöyle, yani, yükselen İkizler tabii ki de hayatımızın şartlarının değişeceğini, değişken bir burç, çok konuşacağımızı anlatıyor ve Jüpiter orada.
<chuckles> Evet.
Eee, Jüpiter bilgeleşmek demektir, genişlemek. O bugüne kadar öğrendiğimiz bilgilerle neler yaptığımızı da bize şey yapacak. İlkokul dönemindeki ki ımm, çocuklar, hani, ilköğretim deniyor şimdi ben de artık o kadar hâkim değilim olaya çocuklar büyüyünce orada bazı şeyler farklılaşabilir.
E, maarif sistemine geçtik Dilekçim.
Hı değiş Evet, işte, yani, hani, onlar daha ortaya dökülebilir. Yani bilgi ve eğitimle ilgili de bazı tamamlanmalar ve değişimler olacak, eee, bu tutulmada.
Şimdi işin içerisinde hem Jüpiter olduğu için hem Merkür olduğu için ben de şöyle düşünüyorum. Eğitim sisteminin içeriğinden ziyade eğitim sisteminin tamamında farklı hukuki değişikliklerin de olma ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki de Jüpiter adalet, hukuk tabii ki de, eee, inançlar daha pratik bilgiler çocuklara öğretecekler.
İnançlar demeyelim, farklı yerlere gitmeyelim.
Yok, yok, hayır, inanç deyince herkes evet, öyle algılıyor ama hayır, yani inanç deneyim diyelim ya da macera.
<chuckles> Yok, şaka bir yana, şaka bir yana ben bunun aslında bir yandan da yani her şey, her tarafa çekilebilir tabii ki.
Çocuklar daha, eee, şeyler öğretecekler. Evet.
İnançların da eğitim sistemi içerisinde mevzu bahis olacağını düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum. Aynen, çünkü Jüpiter orada, yani İkizler'de ve hemen akabinde birkaç gün sonra da durağan olup retroya başlayacak.
Yani.
Hem bilgilerin revizyonu hem de inançlarla, yani, ilgili konular çocuklara öğretilsin mi, öğretilmesin mi, ne kadarı verilsin, verilmesin, belki <unintelligible> Yaşlara başlansın mı?
Daha ziyade daha erken saatte, eee, verilmeye başlansın mı gibi konuşmalar olacak gibi gözüküyor.
Evet, olacaktır. Yani
Bununla birlikte Mars, Venüs ve Satürn üçgeni var hepsi bir arada. İlişkilerde daha stabil, yani bu dönemde konuşulan ortaklıkların daha uzun soluklu olabileceğini söyleyebilir miyiz sence?
Evet, yeni başlayacaklar için. Aynen öyle. Çünkü yeni başlangıçlar, eee, Satürn de retroda zaten, yani geçmişi bitirmemiz gereken bir tutulma olduğu için, hani, her tutulma öyle güneş tutulmasında.
Venüs, Mars, Satürn üçgeni var dedik. Ee, Mars Yengeç'te, e, Satürn Balık'ta, Venüs de Akrep'te. Yani şimdi Mars'ın hali hal değil diyelim.
Evet, ya
Hiçbirimizin enerjisi yok ama duygusal olarak çatışmaya müsaitiz.
Hı. Müsait.
Değil mi? Yani, e, Venüs Akrep'te herkes çok bir
Aynen öyle, çatışma.
Keyifli çatışacak.
<sighs> Şehvetli mi desek?
<chuckles> Evet, şehvetli mi?
<chuckles> Yani orada bir şey var tabii, yani Venüs Akrep dediğimiz zaman hepimizin kafasında dantel ve kırmızı ruj canlanıyor.
<unintelligible> Evet ama Akrep'te öyle değil tabii ki de. Aslında burada olumlu açıda olduğu için oradaki çürümüş ilişkilerin de şifası gibi düşünebiliriz su elementinde. Satürn de zaten retroda o ilişkileri bir gözden geçir diyor. Hani boşu boşuna tartışmalar, evet cinsellik de var işin içerisinde.
Hı hı.
E, zaten tutulmaya Merkür eşlik ediyor, Jüpiter, e, ikizlerde, e, çift cinsiyetle ilgili, cinsellikle ilgili konular da gündeme gelecek. Bunları çok konuşacağız.
Evet.
Satürn, e, dolunayın zaten biliyorsunuz, e, Balık burcunda bir dolunay oldu yeni. Tutulmalı dolunayında baş kahramanlarından biri Neptün'le beraber. O yüzden bu Satürn, Mars, Venüs, Akrebin, e, olumlu açıları bile bazı şeyleri görmemizi sağlayacak diye düşünüyorum.
Ben açıkçası tutulma haritasını ilk gördüğümde bu son bir ayda gördüğümüz, duyduğumuz üzücü haberlerin hepsiyle ilgili bir takım düzenlemelerle, istismar, cinsel, e, suçlar filan gibi şeylerle ilgili bir takım hukuki düzenlemeler geleceğini ümit ederek bunlarla ilgili, yani tabii ki bu Merkür ve İkizler yükselen ilişkisinde bir tutulma olduğu için bunlarla ilgili haber ve biraz önce sen asılsız haberler diye biz konuşurken bahsettin.
Aynen. Evet, evet. Şehir efsaneleri.
Asılsız, yani şehir efsanesinin dışında bir de şöyle bir şey de var.
<chuckles>
Çok konuşma, yani çok fazlasıyla bir türlü sonuca bağlanamadığı için gündeme gelme hali var ya bizde genel olarak. Tabii bu bütün dünya için aynı şey geçerli. Şu anda tabii Amerikan seçimleri çok gündemde olduğu için onların da çok etkileneceği bir tutulma. Onlarda da hep aynı konular gündeme geliyor biliyorsun.
Hı hı.
Ee, bir de şöyle bir gerçeklik var. Yani bu harita her ülkenin kendi gerçekliği içerisinde güneş tutulması bir şeyden bahsediyor. Ama orada da bir ilişkilerden bahsediyor. Orada da bir vatanperverlikten bahsediyor.
Evet, tabii ki de. Zaten Mars Yengeç'te, yani vatanımız için, e, biz yükselen yengeç bir ülkeyiz. E, vatan için hareket etmek. Fakat bu arada yani o vatan için hareket ederken işte adaletle, yani biz haklıyız da karşımızdaki insan haksızmış gibi hareket etmememiz için bu üçgen var. Hmm, esas konu o.
Ah, evet ama
Hani hep evet ama dediğimizde işte akrebin acısını yiyoruz.
Evet ama <chuckles> Aa, evet ama, evet ama, evet ama ne biliyor musun?
Evet ama yok. Akrep burcu.
Bu evet ama tam da Akrep Burcu'nda olan Venüs'ten kaynaklanıyor. Benim evet amam açıkçası. Çünkü sanki vatan için diyen Mars Yengeç, evet ama diyen gizli gizli ortaklıklar yapan Bir ilişkiyi destekleyen Venüs, yani dış minnaklarla <chuckles>
Hı hı. İşte konuşmayalım demiştik ama o zaman girelim.
ister istemez giriyor. Ya bu Bir şeyler oluyor değil mi?
Biraz kapalı kapılar ardında bir şeyler oluyor. Yani bu, bu tutulmanın ana konusu bu aslında.
Yani. Evet.
Yani madem ülkeye girdik, hani şeye girdik, ülke olarak değil, ya genel olarak herkes de tamam, aile olabilir, ülkeler olabilir, e, ne bileyim bir kurumda bile olabilir.
Ya, ü- aslında ülke, ülkeye girmek istememiştim ama. <chuckles> Evet. Evet.
Gizli kapaklı, arkadan çevrilen işlerin ortaya çıkışları olacak. Bazı hesaplaşmalar var.
Aynen.
Aslında Terazi Burcu'nun en güzel, e, lafı hesaplaşma.
Evet.
Evet, yani bu. O yüzden bu tutulmayı çok önemsiyorum. Hepimiz için bireyselde bakarsak geçmişin hesaplaşmasını yaşayacağız. Şöyle şunu da söyleyeyim Ayşegül bitirmeden istiyorsan. seksen sekiz ve iki bin altı yılında, e, sekiz Güney serisinde olmuş. Hatta o bin dokuz yüz otuz dört, bin dokuz yüz elli iki, bin dokuz yüz yetmiş, seksen sekiz ve iki bin altı.
Hı hı.
Fakat on derece terazi bin dokuz yüz seksen altı ve iki bin beşte olmuş.
Hı hı.
Esas konu seksen sekiz ve son yıllar iki bin altı, çünkü sekiz güney. Büyük bir ayrılıklar var. Ve bloke olmuş, bizim ilerlememizi engel. O yüzden bu, e, Satürn, Mars ve Venüs keyifle mücadele et, geçmişi bırakırken diyor Satürn, sağlam bir arkana dön bak diyor. Ve yepyeni bir gelecek başlayacak.
Evet, o yeni gelecekle ilgili en çok etkileneceğini söyleyeceğimiz tabii ki Koç burcunun olduğunu söyleyebiliriz.
Aynen, Koç ve Teraziler.
Teraziler s-, e, diyebiliriz. Yani hepsinin ortası aslına bakarsanız İkizler Burcu'nun ortasında doğanların <chuckles>
Etkileneceği yükselenden. Evet.
yükselenden de söyleyebiliriz çok rahatlıkla.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Yengecin ortasında doğanları söyleyebiliriz.
Tabii Mars'tan dolayı.
Orta kuşak Mars'tan dolayı.
Hatta biraz başa da kayabilir derece. Evet.
Evet, derece birkaç derece daha, yani ilk on gün ila on beş gün arasındaki derecelerden bahsediyor olabiliriz.
Hı hı. Evet, dereceler.
Bunların yanında tabii ki bin dokuz yüz elli iki, yetmiş.
yetmiş. bin dokuz yüz seksen altı ve iki bin beşte on derece terazide oluyor. Fakat diğer saydığımız yıllarda sekiz güney serisi bin dokuz yüz seksen sekiz ve iki bin altıda olmuş. Esas ağırlıklı olan bin dokuz yüz seksen sekiz ve iki bin altı.
Evet, bin
sekiz güneyde oluyor. Çünkü burada ayrılıklar var, kayıplar var. Bir şeyi bitireceğiz ve tamamlamamız gerekiyor ki yeni adım atalım. Hayat devam ediyor. Olduğumuz yerde geçmişe tutunarak kalamayacağımız için belki üzüleceğiz ama bırakacağız.
Evet.
Belki bir bedel ödeyeceğiz. Mars yengeç ve bedel ödetecek çünkü haritanın ikinci evinde.
Bedel.
Eğer diyecek Dilek, kendimden örnek vereyim.
Hı hı.
Dilek, sen kendine değer vermiyorsan yapabileceğimiz bir şey yok gökyüzünde. Onun bedelini ödeyeceksin. Kimimiz parayla ödeyeceğiz, kimimiz sağlıkla ve şeyiyle. O yüzden çok dikkatli olunması gereken bir dönemden geçiyoruz. Etkisi dediğim gibi hemen olmayacak. üç, yedi dakika, bunun üç yılı bitti gibi hemen hemen ama kalan üç yıl devam ediyor. Önümüzdeki bir yıl çok kritik ve önemli.
Evet Dilekçim, katılıyorum. Ben burada terazinin daha adil olan tarafında kalacağımızı ümit ediyorum insanlık olarak. Bir sonraki bölümde zaten burçlara olan yorumları ve Ekim ayının geri kalanında da burçların her birine teker teker yükselen burçlara göre yorumlarımızı yapacağız. Özellikle bin dokuz yüz seksen sekiz ve iki bin altıdaki tutulmaların hayatınızda neler getirdiğini bir dönüp bakabilirsiniz belki dinleyicilerimiz. Bunların getirdikleri ve götürdükleriyle şu an burada nerede olduğunuza bakabilirsiniz. Ben şu an düşünüyorum, seksen sekizde mesela ilkokula başlamıştım.
<chuckles>
iki bin altıda M B A'yi bitirmiştim. İkisi de eğitimle alakalı mı acaba? Bu yeni bir yeni bir eğitimden mi bahsediyoruz?
Olabilir belki, neden olmasın.
<chuckles>
Ben çocuk doğurmuştum seksen sekizde ve iki bin altıda da hayatımın, eee, ne diyelim hafif hafif tam çöküşüne doğru gidişi başlamıştı.
Neler diyorsun?
Şimdi onun bitişi var ve öyle gidiyor. O yüzden herkes bireysel hayatlarında lütfen baksın, bir ayrılık, eee, hikâyesi var burada. Eee, bir tamamlanma, herkesin mutlaka bir şeyler olmuştur. Çünkü Uranüs de Boğa'da ve on ikinci evde korkulardan özgürleşmek de var işin içerisinde neticede. Fakat adalet diyoruz. Anladığım kadarıyla bitireceğiz herhalde.
Evet.
Eee, adaleti şöyle Tapduk Emre gibi bitireyim diyorum.
<chuckles> <chuckles>
Adalet lütfen doğru anlayalım. Göründüğü gibi olmayabilir. Biz haklı olamayabiliriz. Ben haklı olmayabilirim ama haklıyım diye iddia etmemek adalet bence. Herkes uyum içerisinde ve güzellikler içerisinde yaşasın diyorum. Bu tutulmada bunu anlamak gerekiyor. <chuckles>
Hadi bakalım. Hepimize çok heyecanlı günler bekliyor. Önümüzdeki programda görüşmek dileğiyle. Astroloji Gündemi Podcast'ını takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan Dilek ve beni takip edebilirsiniz yeni programlar için. Astroloji Gündemi ve Dilek Aygen olarak Instagram'dan sizlere yeni bilgileri geçiyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.